Evet çocuklar, bu videomuzda da dikdörtgenin yazılıp okunmasını sizlere anlatacağım. Daha önce üçgeni ve kareyi anlatmıştım. Bu dersimizde de dikdörtgenin özelliklerinden bahsettikten sonra adlandırılması ve bunun aşağı tarafa yazılıp okunmasını anlatacağım çocuklar. Evet, bir geometrik şeklin kare olabilmesi için çocuklar bazı özellikleri taşıması gerekiyor. Evet, dikdörtgenimiz kareden farklı olarak çocuklar kareye benziyor ama tıpkı karedeki gibi 4 köşesi, 4 kenarı ve iç açılarının her biri 90 derece olmasına rağmen kareden farklı olarak 4 kenarın uzunluğu birbirine eşit değil. Evet, dikdörtgenimizin 4 köşesi, 4 kenarı ve iç açılarının her biri 90 derece dik. Ama kareden farklı olarak kenar uzunluklarının dördü de birbirine eşit değil. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit çocuklar. Yani kısa iki kenar birbirine eşit, uzun iki kenar da birbirine eşit. Bu şartları taşıdığı zaman biz buna ne diyoruz? Dikdörtgen diyoruz. Yani kısa kenarın uzunluğu 5 cm ise karşı taraftaki kenarımızın uzunluğu da ne olmak zorunda çocuklar? 5 santim olmak zorunda. Evet, uzun kenarımızın bir kenarı 7 ise karşısındaki kenarında 7 olması zorunlu. Yani bu şartları birlikte taşıdığı zaman biz buna ne diyoruz? Dikdörtgen diyoruz. Tekrar ediyorum. Dikdörtgenin 4 köşesi, 4 kenarı, iç açılarının her biri 90 derece dik. Fakat iki kısa ve iki uzun kenarı var ve kısa kenarlar birbirine eşit, uzun kenarlar da birbirine eşitse biz buna dikdörtgen diyoruz. Evet, bunu geçen yıllardan biliyoruz az çok ama hatırlayın diye anlattım. Şimdi çocuklar biz bu dikdörtgenin üçgen ve karede olduğu gibi adlandırılmasını anlatacağız. Onları anlamışsınızdır umarım. Onları anlayınca artık bunu daha kolay ben sizlere Anlatabilirim. Evet. İsimlendirirken yine karede olduğu gibi çocuklar her bir köşesine bir harf gelecek şekilde isim veriyoruz. Ama bu büyük harf olmak zorunda. Küçük harflerle veremiyoruz çocuklar. Bu dikdörtgenimize de X, Y, Z ve T harflerini verelim. Biraz farklı olsun. Evet. Dikdörtgenimizin artık bir adı oldu. Karede olduğu gibi çocuklar biz bunu yazarken hangi harften başladıysak diğer komşu köşeye giderek devam ettirerek yazıyoruz. Evet. Ben T harfinden başladığım zaman çocuklar sonra Z'ye geldiğim zaman daha sonra Y'ye gitmek zorundayım. Oradan da X'e gitmek zorundayım. Dikdörtgeni. Evet. Çocuklar gördüğünüz gibi dikdörtgenimizin bir ismi oldu. T, Z, Y, X dikdörtgeni. Evet, dediğim gibi isimlendirirken herhangi bir başka bir harften de başlayarak bir sırayı takip edebilirdik. Bu şekilde yaparak isim verdik ama bu şekilde yapmayıp değişik şekillerde de adlandırabiliriz. Diyelim ki Z köşesinden başladık. Y'ye gittik. Sonra X'e gittik. Sonra T'ye gittik. Bu şekilde de adlandırabiliyoruz. Doğru oluyor. Yok, biz buradan başlamayalım da başka bir köşeden başlayalım. X köşesinden başlayalım. Sonra T'ye gelelim. Sonra Z'ye gitmek zorundayız. Sonra Y'ye gitmek zorundayız. Ya da çocuklar Y köşesinden başlayalım. X'e gelelim. T'ye gelelim. Z'ye gelelim. Bu şekilde de adlandırmış oluruz. Hepsi doğru. Ama biz bir tane isim verdikten sonra diğerlerini yazmamıza gerek yok. Dediğim gibi her köşeye büyük harf veriyoruz. Bir köşeden başlayıp isimlendiriyoruz. Ama 4 köşesi olduğu için <clears throat> en az 8 şekilde biz isimlendirme yapabiliriz. Neden 8 şekilde? Z'den buraya gelip böyle de devam edebiliriz. Z'den T'ye gelip bu şekilde de devam edebiliriz. 4 köşe olduğu için, ikişer alternatif olduğu için 8 değişik isimde dikdörtgenimizi adlandırabiliriz. Hepsi de doğru olur. Sadece yanlış isimlendirme şöyle olur çocuklar. Diyelim ki X'ten başladık. Y'ye geldik.
Normalde diğer komşumuz ne? Z köşesi. Fakat biz onu yazmadık da geldik T'yi yazdık. Sonra Z'yi yazdık. Evet, sırayı takip etmediğimizden bu tür adlandırma yanlış olmuş oluyor. Bunu karede de yapmıştık çocuklar. Evet, isimlendirmede yazıp okurken tek dikkat edeceğimiz bu çocuklar. Başladık, bir sırayla gitmemiz gerekiyor. Ama istediğimiz köşeden de bu işlemi yapabiliriz. Hepsi doğru olur. Sadece takip etmediğimiz zaman komşuları o zaman yanlış yapmış oluruz. Çocuklar karede dört kenarın uzunluğu da birbirine eşit olduğu için dört kenarına da aynı harfi vermiştik. Dikdörtgende biraz farklı. Kısa kenarların ikisi birbirine eşit olduğu için bunlara aynı harfi, uzun kenarlarda yine birbirine eşit olduğu için uzun kenarlara aynı harfi vererek kenarlarını da adlandırmış olacağız çocuklar. Evet. Şöyle hafiften tahtamızı alalım. Gözükmüyor. Evet. Kısa kenarlar bunlar olduğu için buraya X dediysek X küçük harfini bilemeyiz, ayırt edemeyiz. Y diyelim. Y kenarı dediysek buraya da Y kenarı demek zorundayız. Çünkü karşılıklı iki kenarların uzunlukları birbirine eşitti. Uzun kenara da Y dışında istediğimiz harfi verebiliriz. Biz T harfini verelim. Y veremeyiz çünkü o zaman kare gibi olur. Dördü birbirine eşit anlamına gelir. Y dışında herhangi bir harfi veririz. Bakın uzun kenarın birine T dediği için diğerine de doğal olarak T kenarı adını vermiş oldum. Çocuklar, bundan sonra derslerimizi bu şekilde videolandırdıktan sonra sizlerle paylaşacağım. Sizler de anlamadığınız yerler olursa ders kitabımız varsa oradan, yoksa internetten konuyla ilgili değişik kaynaklar var. Oradan öğrenebilirsiniz. Olmadı benimle iletişime geçerek anlamadığınız yerleri size anlatmaya çalışacağım çocuk.